Evet arkadaşlar, geri geldim. Birazcık işim çıktığı için geri geldim. En baştan hemen. En son ne dediğimi hatırlamadığım için o yüzden bilmiyorum. Arkadaşlar yani böyle. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Çekilişimiz vardır. Bu yoruma kalp atanlara e, çekilişi alıyorum. Ve gözünüzün önünde çark yapacağım. Ekleyeceğim hepinizi. Hesabım çok güzel bir hesaptır. Hatta gösterebilirsem göstereyim. Hesabı hesap burada yok diye biliyorum. Bakayım bu muydu? Yok, bu değildi, dur. Neyse arkadaşlar, ben bulurum. Bir şekilde koyarım videoya. Yani bu kadar, yani video bitti. Bitti demeyeyim de. Ya benim ayarlarım, oy-, oynayacağım oyun böyle. Arkadaşlar çekilişimiz de yani unutmayın. Kesinlikle kalp koyun. elli abone olmam lazım. Sizin destekleriniz ile lütfen elli abone yapalım hesabı. Ve çok güzel çekilişler, yani Royal Pass'lar falan olacak. Her şey olacak. Hesap fullemeler. Her şey olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatmak zorundayım. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de her zamanki gibi iyiyim. Bugünkü videomuzun konusu, e, yani her şey var videoda arkadaşlar. Dolandırıcıdır olsun. Yani hassasiyet ayarlarımı vereceğim. GameLoop ayarlarımı vereceğim. Evet arkadaşlar, ben ilk önce hassasiyet ayarlarımla basayım bir eğitim sahasına giderek. Orada size göstereyim. Zaten bir iki kişi videoda yazmıştı. Abi hassasiyet ayarı gelir mi? Abi hassasiyetin çok güzel. Ben de atmayı düşündüm. Ve bazı arkadaşlarım da var GameLoop ayarlarımı soran. O-, onlar için de bu videoyu çekiyorum. Evet. Hemen M dördümü alayım. Ee, yok, şuradan silah almayalım. En iyisi dürbünleri alalım. üç x. Özellikle üç x'im çok iyi. Evet. dört x'imi birazcık düşürmeliyim. Şöyle dört x bir tık. Arkadaşlar hemen şöyle. Üçüncü size dürbünsüz, birinci size dürbünsüz. Onu kendinize göre ayarlayın. Hassasiyetler asıl önemli olan burası. Lazer. Lazer yedide kullanacaksınız. üç x, üçte. Bilgisayardan oynayacaksınız üç.
iki x altıda çok önemli. dört x üç sekiz x altı x üç üç. Bu kadar. Özel ayarlar falan kapalı bende. Özel ayarları da açmayın. Açarsanız çok büyük bir hata yaparsınız. Evet. Genel olarak hayal ayarlarım böyle. Sizin için iki x altı x lazeri de göstereyim. Böyle. Ayarlarım şimdilik böyle. Hemen sizin için GameLoop ayarlarımı da göstereceğim. Ayarlara girdik. Genel ayarlar. Burada bir şey yapmıyorsunuz. Burada hiçbir şey yapılacak hiçbir şey yok. Asıl ayarlar burada yapılıyor. Motor ayarlarına giriyorsunuz. Ay. Direkt ekran görüntüleme modu. Bunu ortaya alın. Otomatik alırsanız kasar. Open OpenGL'yi de alırsanız Plus, onu da kasar. Ve bu dördünü açacaksınız. Bu üçünü açarsanız kasar. Bu dördünü açacaksınız. Oyunu zaten bayağı bir rahatlayacak. Kenar yumuşatma ayarları kapalı. Kapat. Bellek ayarları. RAM'iniz kaç G B ise en çoğunu vereceksiniz. Mesela benimki otuz iki gigabayt RAM. Ben kaç kullanıyorum? sekiz gigabayt RAM veriyorum ben. İşlemci benim çekirdeği on iki. sekizini veriyorum. Çözünürlük ayarı tablet modu için bu en önemlisi. bin, bin iki yüz seksene bin seksen p. Ekran tipi iki yüz kırk olacak. Bunlar da sizin ayarlarınız. Oynatma cihazı falan. Buna karışmayın. Bu kendisi zaten otomatik. Oyun ayarları derken Ultra H D R iki K. Ekran kartınız G T X bin altmışın üzeri falan kartsa bunu seçiyorsunuz. Yoksa derseniz yok benim bilgisayarda da kaçar falan, en altını seçebilirsiniz. Oyun kalitesi H D'de olacak kesinlikle. Ee, F P S doksan F P S bu kadar. Yani yapacak bir şey de yok başka. Hepsi bu kadar. Bir de ben benim bilgisayarda şöyle bir sıkıntı var. Yani sıkıntı demeyeyim. Benim bilgisayarım Ultra H D R, Ultra H D R işte. Kaç veriyor? otuz F P S. Evet, video böyle. Ayarlarımız böyle. Evet. Şöyle Ultra H D R olduğunu kanıtını da göstereyim. Suyu gö-, göstereyim. Bu su, bu su niye böyle çözemedim.
Neyse o, o ayarlardandır. Arkadaşlar videomuzun asıl konusu dolandırıcılık. Size dolandırıcılığı anlatacağım. Yani dolandırıcılık yapmayacaksınız. Nasıl olduğunu anlatacağım. Özellikle P U B G'de çok var bu durum. Hemen ben lobime döneyim, anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar çok dolandırıcılık bu aralar çok var. Özellikle P U B G'deki kızlar. Özellikle yerel sohbetteki öne-, özellikle kızlar. Onlar çok şey. Adını sen söyleyin. Dolandırıcı. Bakın benim yerel sohbet zaten full şey istiyor. V S istiyor. Neyse onu şey yapmayalım. Bakın çok var. Bu ne? Lüks yok. Bak. Allah bilir bu ne atmış. Gamze. Ah, Allah bilir bu çakma ha. Yalan ha. Böyle profil fotoğrafı. Konuşamadım. Vural abi buradaysan beni bul. Acaba ne diyeceksin ha? Şimdi gelsem konuşsam ne diyeceğim acaba ha? Dur geldim ha. Geldim. Heh, Vural abi yokum, ben varım. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Ee, Vural Üzül beni bul demişsin de. Bir sıkıntı mı var?
He. He?
Bir sıkıntı mı var?
Yo.
Tamam, bir sıkıntı yok.
Ulaşmaya çalışıyorum.
Ee, inşallah ulaşırsın. Rabbim izin verir sana. Hadi görüşürüz kardeşim.
Tamam.
Ben şu anda videodayım. Görüş-, görüşmek üzere. İşte bunda bir sıkıntısı yok. Vural Üzül'e ulaşmaya çalışıyor. Ya Barışçı'ya ulaş. Niye Vural Üzül? İşte yapacak bir şey yok. Sohbette kız tövbe tövbe. O da benden kaymaz sen dört. Aslında gidip saplarım da hiç gerek yok. Ekli o da benden yok kardeşim, ben istemiyorum. O da senden. Özellikle kızlar WoW ordularında çok dolaşıyor, WoW sohbetinde. Bakın Berlin. Ah. Bu tip tövbe tövbe tipe bak ya. Aynı Seyir Raymond'a benziyor. Bana ödül yolu açana otuz k popülerlik. Yani sana altı yüz U C atacağım, sen bana altı yüz k popülerlik atacaksın. Hiç gerek yok yani. Yani şimdi bu dolandırıcılık değil de ne yani bu? Vallahi ya karşılıksız beleş bak. Bunlara inanabilirsiniz bak. Ama diğerleri hepsi yalan. O da benden M dört. Bak bu doğrudur bak. Bu adamın dibi. Abi bu tip ne lan? Evet arkadaşlar, adamın tipine bakın. Oo, sezon beş şeyi de varmış, güzel. Yani bunu bizim Pozi Manson'a benziyor nedense. Neyse orasını ben şey yapmayayım. Bakın yani bu kaç mil, bu kaç kişiyi dolandırdı acaba? Evet, şu I D'yi vereyim. Kanmayın bu salaklara. Fake fake oldu şuradan belli ya.
Dur dur bir aklıma bir şey geldi. Evet bakalım ne olacak. Küfür edeni gidip yakalarım video dışı. Küfür eden olursa. V S o da senden M dört. Ya şimdi gidip saplayacağım da hiç gerek yok ya. Selam bak Ali bak adam selam verdi bile. Evet arkadaşlar böyle yani dolandırıcılık. Özellikle Telegram'daki dolandırıcılıklardan uzak durun. Onlar çok sıkıntı. Panel mevzusu falan var. Onlara hiç bulaşmayın derim. Özellikle Telegram'dan konuşabilirsiniz. Orada bir sıkıntı yok. Ama sizi WhatsApp'a davet ederse iş orada bitiyor. Artık her şeyinizi buluyorlar. Size söyleyeyim, ben uyarım şimdiden. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum.